Sayın Başkanım, değerli hemşehrilerimiz, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızın şiir gibi şehir sloganını çok tuttum. Ben de bütün Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan personele mesainin her günü günde bir şiirle işe başlamaları yönünde talimat vereceğim. Bu vesileyle bütün çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.